Herkese merhaba, ben Deniz. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün hep birlikte mantı yiyeceğiz. Ee, burada meşhur bir mantıcı vardı. Oradan mantı söyledim. Paketleme falan efsane. Hazırsak başlayalım. Burada e, üç çeşit karışık mantı var. E, Kafkas mantısı vardı. Özbek mantısı vardı. Bir de e, Taze mantısı diye bir şey vardı. Söylediğim yerin ismi. Bayağı başarılı. Senin burada yiyebileceğin bir şey yok. Küçükken bana en sevdiğin yemek ne diye sorduklarında hep mantı derdim. O yüzden mantının yeri bende ayrıdır. Sadece biraz daha küçük olmasını tercih ederdim. Bu arada telefonumu değiştirdim. Farklı bir telefonla çekim yapıyorum. Umarım bir problem çıkmaz. Seste ya da görüntüde. Görüntü kalitesiyle ilgili fikirlerini benim, fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Onun dışında mantıyı çok seviyorum lakin evde yapması zulüm. üç saatte yapıyorsun. üç saatten de fazla hatta. Yemesi beş dakika. Bunun için miydi her şey? Bunun için miydi bu kadar uğraş? Ama tabii lezzetine söyleyecek lafım yok. Hı. Döktüm. Bugün biraz şeyden bahsetmek istiyorum.
Kötü yorumlardan bahsetmek istiyorum. Geçen gün arkadaşım, eşi falan oturuyoruz. Konusu geçti işte, Deniz hiç takmıyor musun, ne yapıyorsun vesaire falan filan diye. Böyle genelde tabii genelde saçma sapan yorum yapan insanların hesaplarına baktığımda gerçek değil. Onun dışında yapıcı eleştiriye okeyim ama böyle iğrençsin ya da e, ne bileyim hayvan gibisin. Yani izleme o zaman. Hani burada çektiğim on dakikalık, on beş dakikalık, yirmi dakikalık videolar benim hayatımı etkilemiyor. Benim hayatım buradan da ibaret değil. O yüzden yorumu görüyorum ve geçiyorum yani. Sonrasında aklıma bile gelmiyor. Keza iyi yorumlar da aynı şekilde. Çünkü bugün sizi baş tacı yapan yarın yerin dibine de sokabilir. Hani evet, yorumlarınız, fikirleriniz önemli ama benim için sadece hayatım bunun üzerinden gitmiyor. Bunlara göre hayatımı şekillendirmiyorum. Kötü bir yorum aldığımda dünyam kararmıyor. Ya da iyi bir yorum aldığımda şımarıp elimdeki tüm işleri bırakmıyorum. Söylediğinde haklıysa zaten teşekkür ederim, teşekkür edip geçiyorum. Kendimi nasıl düzeltebileceğime bakıyorum. Gelmesi yarım saat, yemesi beş dakika. Dışarıdan olsa mantı mantı yani.
Ama ve bazen mutsuz olduğum zamanlarda böyle güzel bir yorum geldiğinde mutlu oluyorum. Ama anlık oluyor, geçiyor. Üzerine saatlerce düşünmüyorum, öyle söyleyeyim. İyisinin de kötüsünün de. Evet, benim videom bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup e, zil işaretine tıklarsanız size her video yüklediğimde bildirim gelecek. Bunu da unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.